Herkese selam. Bugün masamızda öyle bir kitap var ki, dünya tarihinin en çok okunan, en sarsıcı romanlarından biri. Charles Dickens'ın o unutulmaz başyapıtı İki Şehrin Hikayesini konuşacağız. Gelin şu meşhur, o ikonik açılış cümlesiyle başlayalım. Bu sözler aslında bütün romanın özeti gibi. Fransız devriminin o kanlı sahnesinde geçen, insanın hem ne kadar yüce hem de ne kadar alçak olabildiğini gösteren bir hikayeye giriş yapıyoruz. Hikayemiz devrimin o korkunç kaosundan çok uzakta, Londra'da başlıyor. Burada kaderin birbirine bağladığı bir grup insan yaralarını sarmaya, yeni bir hayata tutunmaya çalışıyor. İlk olarak Doktor Manette ile tanışıyoruz. Düşünün, Bastille zindanında tam 18 yıl, nedenini bile bilmeden, serbest kaldığında ise adeta yaşayan bir ölü. Bu esaret onun sadece bedenini değil, ruhunu da paramparça etmiş. Ve göreceksiniz, o geçmişin hayaletleri hikaye boyunca peşini hiç bırakmayacak.
Ve işte babasını hayata döndüren o sihirli dokunuş, kızı Lucie. Lucie sadece bir karakter değil, romanın kalbi adeta. Etrafındaki herkese şefkatiyle, sevgisiyle umut veriyor. Karanlığın ortasındaki o aydınlık nokta. Ve hikayedeki birçok erkeğin kaderini de aslında o şekillendirecek.
Sonra sahneye Charles Darnay çıkıyor. Kendisi aslında bir Fransız aristokratı ama ailesinin halka yaptığı zulümden o kadar tiksiniyor ki ünvanını, mirasını, her şeyi arkasında bırakıp Londra'da kendine yepyeni bir sayfa açmak istiyor. Lucie'ye olan aşkı da bu yeni hayatının en önemli parçası olacak. Tabii geçmişi peşini bırakırsa.
Ve geldik Sydney Carton'a. Belki de romanın en trajik, en karmaşık karakteri. Çok zeki bir avukat ama hayatını resmen boşa harcıyor. Kendine inancı sıfır ve ilginç bir detay, Charles Darnay'e inanılmaz derecede benziyor. Bu benzerlik, unutmayın, hikayenin sonunda her şeyin anahtarı olacak. Lucie'ye duyduğu o karşılıksız, sessiz aşk ise onu hiç kimsenin tahmin edemeyeceği bir yola sokacak.
Şimdi rotamızı değiştiriyoruz. Yıllardır biriken sefaletin, adaletsizliğin adeta bir volkan gibi patladığı alevler içindeki Paris'e gidiyoruz.
Bu devrim ateşini harlayanların başındaysa Defarge çifti var. Şarap dükkanları devrimin gizli karargahı gibi. Özellikle Madame Defarge, elinden düşürmediği örgüsüyle aristokrasiden intikam alacağı herkesin ismini tek tek tarihe not düşüyor. Onun için adalet değil, artık sadece kör bir intikam var.
İşte romanın adı da tam olarak bu zıtlıktan geliyor. İki şehrin hikayesi. Bir tarafta Londra var, hani o kişisel sığınak, aşkın filizlendiği, yaraların sarıldığı yer. Ama diğer tarafta Paris, toplumsal bir kazan gibi kaynıyor. İçinde tarihi kinler, şiddet ve kör bir intikam hırsı var.
Ve Fransız devrimi patlak veriyor. Charles Darnay ne kadar kaçmaya çalışsa da ailesinin kanlı mirası ve Fransa ile olan bağları onu gelip buluyor. Kaçış yok.
Aslında çok soylu bir amaç için Paris'e dönüyor, eski bir çalışanına yardım etmek için. Ama devrimin gözü kör. Aristokrat kökenli olduğu için anında tutuklanıyor ve kendini bir anda giyotinin gölgesinde buluyor. Masum olması kimsenin umurunda değil.
Tam da bütün umutların tükendiği o anda, hani o hayata küsmüş alaycı Sydney Carton var ya, işte o, Lucie'ye olan o derin, karşılıksız aşkı uğruna Paris'e doğru yola çıkıyor.
İşte tam bu noktada Sydney Carton o boşa harcadığını düşündüğü hayatının en büyük, en anlamlı hamlesini yapıyor. Charles Darnay'e olan o kaderi benzerliğini, Lucie'nin sevdiği adamı ve ailesini kurtarmak için akıl almaz bir plana dönüştürüyor.
Ve planı tıkır tıkır işliyor. Sydney Carton, Charles Darnay'in kılığında giyotine yürürken edebiyat tarihinin en unutulmaz son sözlerinden birini söylüyor. O an hayatında ilk defa bir amaç bulmuş, huzura ermiştir. Bu fedakarlığın en saf, en sarsıcı hali.
Peki, bu inanılmaz hikayeden bize ne kalıyor? Bu sadece tarihi bir roman değil, aynı zamanda insan ruhunun derinliklerine yapılmış bir yolculuk.
Roman bize ne gösteriyor? Bir yanda Sydney Carton'un fedakarlığıyla en umutsuz hayatların bile bir anlam bulabileceğini, diğer yanda Defarge'ların öfkesiyle adaletin nasıl kolayca intikama dönüşebileceğini ve en önemlisi en büyük toplumsal çalkantıların ortasında bile kişisel bir kefaretin mümkün olduğunu.
Ve sonunda aklımızda o büyük soru kalıyor, değil mi? Bu hikayeyi nesillerdir bu kadar etkileyici kılan da belki bu. Bir insan karşılığını asla göremeyeceği bir aşk için sevdiği kadının mutluluğu adına kendi hayatından vazgeçebilir mi?